Herkese merhaba. Öncelikle sağlıklı günler diliyorum. Eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tekrar mahiyetine gideceğiz arkadaşlar. İlk isterseniz fiilde çatıdan bir başlayalım. Neydi fiilde çatı? Bir hatırlayalım. Bizim kuralımız, biz sadece yüklemi fiil olan cümlelerde çatıyı arıyoruz. Eğer yüklem fiil değilse çatıyı aramayacağız. Fiilde çatıda özne yüklem ilişkisine göre fiilde çatı ve nesne yüklem ilişkisine göre fiilde çatı diye ikiye ayırmıştık. Öznesine göre etken çatı, edilgen çatı, dönüşlü ve işteş çatı demiştik. Şunu biliyorduk, dönüşlü ve işteş çatıdan çok da sorumlu değildik. Nesne yüklem ilişkisine göre geçişli çatı, geçişsiz çatı, oldurgan çatı ve ettirgen çatı diye görmüştük. Yine aynı şekilde oldurgan ve ettirgen çatıdan çok da mesul değildik. Bizim özne yüklem ilişkisine göre etken olduğunu anlayabilmemiz için cümlenin öğelerini iyi bilmemiz gerekiyordu. Neydi etken çatı? Yine bir hatırlama yapalım isterseniz. Neydi etken çatı? Özne olacak. Benim öznem gerçek de olabilir, gizli de olabilir. Hemen bir hatırlayın. Cümlenin öğelerinde biz gizli özneyi almıyorduk ama etken çatıda benim öznem gerçek de olsa gizli de olsa fark etmiyordu. Özne kim ve ne sorusuyla bulunuyordu. İşi yapan ne olacaktı? Özne olacaktı. Dedik ki yarın sınav olacağız. Hemen biz ne yapacağız? Özneyi bulacağız. Olacağız yüklem. Sınav olacak olan kim? Biz. Bu cümlede işi yapan belli mi? Yani özne mi var? O zaman diyeceğim ki ben çatısına göre etken çatı. Cümlede işi yapan yani özne varsa biz buna etken çatı diyorduk. Edilgen neydi? Evet, burada birazcık zorlanıyorduk ama bizim bir kopyamız vardı. Unutmuyoruz. Edilgen çatı, ortada bir iş var, bir iş yapılıyor ama işin kim tarafından yapıldığı belli değil. Biz buna sözde özne diyorduk. Ve mutlaka fiilin kökünde edilgenlik eki olan LN eklerinden bir tanesini bulmamız gerekiyordu. Sınav yapıldı. Hemen ne yapacağım ben yine? Özneyi bulacağım. Yapıldı yüklem. Yapılan ne? Sınav. Özne diye yazdım. Ama ben neye bakacağım? Yapılan işin kim tarafından yapıldığı belli mi burada? Hayır. Ortada bir sınav yapma işi var. Ama sınavın kim tarafından yapıldığı belli değil. Biz buna sözlü özne diyorduk. Hemen yükleme bakalım. Yapmaktan yapılmak mı olmuş? Evet. Hem sözlü özne var Hem de yüklemde LN ekinden bir tanesi var. İşte biz buna ne diyorduk? Edilgen çatı. Dönüşlü çatı neydi? Dönüşlü çatı hem özne olacak. Bu gerçek de olabilir, gizli de olabilir. Bunu bir kere daha söylüyorum, unutmuyoruz. Özne deyince gerçek özne, gizli özne fark etmiyor. Hem de yüklemde yine LN eklerinden bir tanesi olacak. İşi yapan da aynı kişi, yapılan işten etkilenen de aynı kişi olacaktı. Kısa kısa örneklerle geçiyoruz bu arada. Onu da hatırlatmasını yapalım. Ayşe tarandı dedim. Taramaktan taranmak, dikkat edin. Tarandı yüklem. Bunu yapan kim? Ayşe. Hem özneyi kullandım hem de yüklemde ne ekini kullandım? Hem öznem var hem ekim var. İşte biz buna ne diyoruz? Dönüşlü çatı diyoruz. Geldik işteşe. İşteş çatı neydi? Yine bir ekimle vardı bu. Ş ekiyle yapılacaktı. Yapılan iş birden fazla varlık tarafından ya birlikte ya da karşılıklı yapılacaktı. Yine benim öznem ne olacak? Gerçek ya da gizli olacak. Kuşlar uçuştu dedim. Uçuştu yüklem. Bunu yapan kim? Kuşlar. Özne mi var? Evet. Uçmaktan uçuşmak. Kökte ş ekimi kullandım. Evet. İşi yapan da ne oldu burada? Kuşlar oldu. Peki kuşlar uçma işlemini birlikte mi yapar? İşte ben buna işteş çatı diyeceğim. Dedim ki onunla selamlaştık. Selamlaşmak nasıl yapılan bir eylemdir? Karşılıklı yapılan eylemdir. İşteş deyince biz işi ya birlikte ya da karşılıklı yapacağız. Şimdi geldim nesne yüklem ilişkisine göre fiilde çatıya. Çok kolay da hatırlayın. Geçişli çatı. Neydi geçişli çatı? Nesne alabilecek. Nesne alabilmesi için de benim neyi, kimi, dikkat ikinci ne sorusu. Bunlardan birisine mi cevap vermesi gerekiyordu? Evet. Ama biz demiştik ki at bunları çöpe, hiç gerek yok. Fiilin başına onu kelimesini getireceğiz. Eğer fiil onu kelimesini kabul edecekse biz buna geçişli çatı diyeceğiz. Örnek yapalım. Dedik ki hep birlikte yarın sinemaya gideceğiz.
Hemen hatırlatıyorum tekrar. Onuyu kabul edecekse geçişli, etmeyecekse geçişsiz diyeceğiz. Gideceğiz yüklem. Bunu yapacak olan kim? Biz. Öznesine göre işi yapan belli olduğu için etken mi oldu? Evet. Şimdi nesne kısmına bakıyorum. Yapacağım tek şey fiilin başına onu kelimesini getirmek. Onu gideceğiz oldu mu? Olmadı. O zaman ben diyeceğim ki bunun nesnesine göre geçişsiz çatı. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Fiil onu kelimesini kabul ederse geçişli, onu kelimesini kabul etmezse geçişsiz diyoruz. Şimdi bir de geçişli yapalım. Dedik ki sınıfı bir güzel temizledik. Hatta temizledim diyelim. Temizledim yüklem. Bunu yapan kim? Ben. İşi yapan belli mi? Önce özne kısmına bakıyoruz. Öznesine göre ne oldu? Etken oldu. Hemen yapacağım tek şey şu. Onu temizlemek. Yani sınıfı temizlemek. Onuyu kabul etti mi? O zaman ben diyeceğim ki bu cümlenin nesnesi için geçişli çatı. Tekrar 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 söylüyorum sevgili arkadaşlar. Fiil onuyu kabul ediyorsa ama kökü dikkat. Eğer fiil onuyu kabul ediyorsa geçişli, etmiyorsa geçişsiz diyeceğiz. Bizim kocaman bir kopyamız vardı. Bunu uyarı şeklinde vermiştik. Neydi? Eğer fiil öznesine göre edilgense, bunu unutmuyoruz. Aklının bir köşesine yaz. Eğer fiil öznesine göre edilgense hemen kopyamı çekiyorum. Nesne kısmına bakmamıza gerek yok. Neydi? Geçişsizdi. Hemen bir tane örnek yapalım. Panoya duyuru asıldı. Bakın asmaktan asılmak. Asıldı yüklem. Asılan ne? Duyuru. Peki duyuruyu kimin astığı belli mi? Hayır. Sözde özne mi? O zaman bu edilgen mi öznesine göre? Kopyamı çekiyorum. Öznesine göre edilgense nesnesine göre geçişsizdir. Bakalım onu asıldı oldu mu? Olmadı ki. Kabul etmedi. O zaman ne diyeceğim nesnesine göre? Geçişsiz. Kopyayı unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi geldim oldurgan çatıya. Neydi oldurgan çatı? Kökü geçişsiz olan fiillere. Mesela uyumak fiili gibi. Onu uyumak oldu mu? Hayır olmadı. Kökü geçişsiz olan fiillere oldurganlık eki dediğimiz R, T, tır. Bu kelimeye göre değişebiliyordu. R, D, D de olabiliyordu.
Uyumak köküne ben neyi getireceğim? Oldurganlık ekinden bir tanesini getireceğim. Onu uyumak oldu mu? Hayır. Ama onu uyutmak, bakın oldu. Mesela çocuğu uyutmak. Onu uyumak olmadı. Ama getirdiğim T eki ile geçişsizi geçişli mi yaptım? O zaman ben oldurgan çatı yaptım. Mesela bir tane daha yapalım. Gülmek fiili. Onu gülmek. Oldu mu? Hayır. Dır ekini getirelim buna. Onu güldürmek. Mesela çocuğu güldürmek. Oldu mu? Evet. Kökü geçişsizdi. Ekle geçişli mi yaptım? Yani oldurgan yaptım. Dedik. Son kez ettirgen çatıya bakalım. Bu çok kolaydı. Anlamından çıkarabiliyorduk. Neydi? İşi başkasına yaptırma anlamı taşıyordu. Mesela şöyle bir cümle kurduk. İki tane cümlemiz olsun. Biraz önceki örneğimiz. Sınıfı temizledim dedim. Onu temizledim. Kabul etti değil mi? Bu geçişli miydi? Evet. İşte ben buna yine şu eklerden birini getirerek, bunlar oldurganlık ekiydi ama ettirgenlikte de kullanıyoruz bunu. Bu eklerden bir tanesini getirerek bir kere daha geçişli yapıyorsam, geçişlilik derecesini arttırmak demek. İşte buna da ettirgen çatı diyoruz. Sınıfı temizlettim. Bakın başkasına mı yaptırıyorum işi? Evet. Hemen köküne bakıyorum. Onu temizlemek geçişliydi. T eki ile ben bunu bir kere daha mı geçişli yaptım? İşi başkasına mı yaptırdım? İşte ben ettirgen çatı yaptım. <laughs> Dedik. Dilerseniz bir soruyla konuyu tamamlayalım. Hemen bir tane soru bankamızdan gelsin mi? Neydi bizim soru bankamızın ismi gençler? Tuğba Soru Bankası. Dedik ki hangisi nesnesine göre diğerlerinden farklıdır? Dikkat, soru kökü bizim için çok önemli. Nesnesine göre diyor. O zaman ben özne kısmına bakmayacağım. Hemen şıklarımızı yazalım. Gün boyu evden çıkmadım. Niye? Korona var değil mi? Çıkmıyoruz arkadaşlar. Dedim ki çocuk sabaha kadar ağladı. Dedim ki bize sizi bir kez daha alkışlamak düştü.
Son kez de şunu yapalım. Ne olsun? Birazcık düşünelim. Hemen şunu yapıyorum. Bana bugün hediye aldı arkadaşım. Devrik cümle yaptım. Dikkat gençler. Cümle türlerini hatırlayacağız bunu. Şimdi ben ne yapıyorum? Nesnesine göre. Nesnesine göre deyince yapacaklarım neydi? Geçişli mi? Geçişsiz mi? Oldurgan mı? Ettirgen mi? Buna bakacağım. Yani onuyu kullanarak yapacağım. Gün boyu evden çıkmadım. Hemen salladım önüne onuyu. Onu çıkmadım oldu mu? Olmadı. O zaman bu geçişsiz. Çocuk sabaha kadar ağladı. Onu ağladı oldu mu? Onu ağlamak olmadı. Geçişsiz. Bize sizi bir kez daha alkışlamak düştü. Onu düştü oldu mu? Olmadı. Onu alkışlamak düştü olmadı. Geçişsiz. Bana bugün hediye aldı arkadaşım. Devrik cümle dedik arkadaşlar. Dikkat, yüklem burada. Onu almak, hediye almak kabul etti mi onuyu? O zaman ben diyeceğim ki cevabım Denizli, yani geçişli. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Soru köküne her zaman dikkat ediyoruz. Bana soruda nesnesine göre dediği için özne kısmına bakmıyorum. Bakacağım 4 tane şey var. Geçişli mi, geçişsiz mi, oldurgan mı, ettirgen mi? Gün boyu evden çıkmadım. Onu çıkmadım, olmadı. Çocuk sabaha kadar ağladı, onu ağladı, olmadı. Bize sizi bir kez daha alkışlamak düştü. Bu cümle birazcık devrik oldu. Sorun yok arkadaşlar. Onu alkışlamak düştü, olmadı. Bana bugün hediye aldı arkadaşım. Onu aldı. Ne oldu? Kabul etti. O yüzden diyeceğim ki geçişli çatı diyeceğim. Cevabım da ne oldu? Denizli oldu. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bana soruda ne istiyorsa onu vermek zorundayım. Hemen soru köklerine bir bakalım mı çatıda? Bana dedi ki hangisi öznesine göre farklıdır dedi. Bakacaklarım şu. Özne dediği için etken, edilgen, dönüşlü işteş, Bana soruda dedi ki hangisi nesnesine göre farklıdır dedi. Bakacağım dört şey var. Geçişli, biz buna G'li diyorduk. Geçişsiz, buna G'siz diyorduk. Oldurgan ve ettirgen. İki tane soru kökümüz bu. Üçüncü soru kökümüz neydi? Hangisi çatısı bakımından farklıdır dediğinde toplayıp geleceğim. Hem özne kısmına bakacağım hem de nesne kısmına bakacağım. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Müfredat, etken, edilgen, özne kısmına göre, nesne kısmına göre de geçişli, geçişsiz diye alıyor. Bir tane daha soru yapalım dilerseniz. Dedi ki bana hangisi, kısa kısa yazalım, çatısı bakımından farklıdır dedi. Neye bakacağım? Hemen söylüyorum. Hem özne kısmına bakacağım hem de nesne kısmına bakacağım. Dilerseniz cümle kurmayalım. Sadece yüklemlerle yapalım bunu. Gördük dedim. Cümlemizin yüklemi bu olsun. Anlamışız dedim. Yapıldı dedim. Ne olsun? Bakıyoruz. Olsun. Soru hatalı da çıkabilir. Tuzak sorular unutmuyorsunuz. Gördük. Bunu yapan kim? Biz. İşi yapan belli mi? Etken çatı oldu. Şimdi bana çatısı bakımından dediği için ne yapacağım? İkisine birden bakacağım. Onu gördük. Arkadaşımı gördük. Kabul etti mi? O zaman geçişli oldu. Anlamışız. Bunu yapan kim? Yine biz. İşi yapan belli mi? Etken çatı oldu. Onu anlamışız. Konuyu anlamışız. Geçişli oldu. Yapıldı. Yapmaktan yapılmak. Dikkat edin arkadaşlar. Edilgenlik eki var burada. Kimin yaptığı belli mi? Hayır. O zaman diyeceğim ki ben buna edilgen. Hemen kopyayı hatırlıyorum. Edilgense zaten neydi? Geçişsizdi. Onun yapıldı olmadığı için geçişsiz. Hemen D seçeneğini değiştirelim. Çünkü sorumuz o zaman ne olacak? Hatalı çıkacak. Şunu tekrar söylüyorum. Yapmaktan yapılmak. Kimin yaptığı belli değil. Edilgen, edilgense geçişsiz diyoruz. Gördüm dedim. D seçeneğinde gören kim? Ben. İşi yapan belli mi? Etken çatı diyorum. Onu gördüm. Kabul etti mi? Evet. O zaman diyeceğim ki geçişli çatı. Cevabım da Ceyhan oldu diyorum. Herkese sevgiler, saygılar.